Allah'ım ne oluyor bana? Deliriyor muyum ben? Ne oluyor bana?
Ah. Allah'ım. Oh.
Oğlum.
Alo anne, ne haber?
İyiyim oğlum, senden ne haber?
İyiyim. <clears throat> Senin bana şu önerdiğin bir psikiyatr vardı ya konuş diye. Onun numarasını alabilir miyim senden?
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Hayır anneciğim, sen dedin ya bana yavrum konuş diye. Sen önerdin ya bana. O yüzden soruyorum.
Tamam ben dedim de oğlum. Bak eğer bir şey olduysa bana da anlatabilirsin. Ha? Ben senin annenim, ne olur çekinme oğlum, anlat bana da. Ne, ne oldu? Neyin var?
Anneciğim iyiyim ben. Endişe edecek bir şey yok. Bir problem yok, tamam mı? Sen söyledin ya bana konuş diye. Bak senin de gönlün olacak.
Tamam. Tamam ben Süheyl Hoca ile konuşup seni arıyorum. Tamam?
Tamam, bekliyorum o halde.
Kendine gel. Hadi, hadi, hadi. Okay.
Hoş geldiniz Kenan Bey.
Hoş geldiniz Kenan Bey.
Hoş bulduk. Bana vitamin getirir misin?
Tamam, hemen.
Büyüt, büyüt, büyüt. Kenan neredesin abi? Nüket delirdi. Sabahtan beri kadının telefonlarına bakmıyorsun.
Geldim abi, işte buradayım.
Abi geldin de. Heh. Leyla'nın babası nasıl oldu?
Ne?
Konuştuk ya telefonda, hastaneye götürdüm dedi. Nasıl oldu adam?
Hastane mi?
Oğlum konuştuk ya telefonda, hastanedeyiz dedin. Nasıl oldu adam?
İyi iyi.
İyi mi?
İyi iyi. Hiçbir sıkıntı yok, merak etme.
Ha iyi var. Nesi varmış?
Ee, kalbi varmış. Yani vardı kalbi de o teklemiş biraz. İyi ama.
Kenan neredesin sen? Saat kaç oldu? Neredesin ya sen?
İşimin başındayım.
Emin misin? Sen işinin başında falan değilsin. Senin ne haltlar yediğin belli değil. Biz işimizin başındayız.
Nüketçim tamam, adam geldi işte burada.
Öyle mi? Bravo. Geldin. Teşekkür ederim ya. Süper.
Ne oluyor?
Yani işte sana sabahtan beri ulaşamadığı için biraz gergin. Yani oğlum Nüket de haklı aslında. Senin ne işin var abi şimdi Leyla'nın babasıyla falan hastanede? Ha? Bana bak yoksa... Şş, siz kaynattınız mı ya biraz? Ya? Var mı şeyler?
Ay ay canım saçmalama.
Kenan.
Ya hadi gel şu bültenlere bakalım. Geldim senin çocuk.
Tamam bakalım. Ben de fena çakozladım biliyor musun? Anlatacağım sana.
Ne yapıyordun yine? Söyle.